Değerli Honda severler, değerli takipçilerimiz, Türkiye'nin en çok izlenen bayi otomobil kanalı Kamertube'dan hepinize tekrar merhaba. Honda Otomotiv Danışmanınız Niyazi ben. Yine özel bir videoyla karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra diyelim. Videolarımıza biraz ara vermiştik, farklı sebeplerden dolayı. Bu videomuzda sizlere engelli limitin ne zaman açıklanacak sorusunun cevabını vermeye çalışacağız yine tahmin şeklinde. Çünkü son dönemde artık yoğunlaşmış bir soru diyebiliriz. Özellikle kanalımıza gelen yorumlarda, bize gelen geri dönüşlerde artık açıklansın şeklinde serzenişler başlamış durumda. Ve yılın sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Peki ne zaman açıklanacak, ne zaman yürürlüğe girecek, limit ne kadar olacak şeklinde isterseniz sizlere bunlarla alakalı tahminlerimizi söyleyelim. Değerli takipçilerimiz, öncelikle şu an içinde bulunmuş olduğumuz 2022 yılı için engelli limiti ne kadar da hatırlatmakta fayda var. 2021 yılı sonunda 2022 yılı için, yani bu yıl için açıklanmış olan engelli limiti 450.500 TL olarak şeklinde açıklanmıştı. Halihazırda bu yılın sonuna kadar geçerli rakamımız bu şekilde. Peki bu rakam yeterli oldu mu? Tabii ki yeterli olmadı. Malum bu yılı, yılın başından bu zamana kadar geçen zaman zarfı içerisinde malum araç fiyatlarının çok artışı sebebiyle, yükselişi sebebiyle engelli limiti 5. ayda, 6. ayda, yani geçtiğimiz Mayıs ve Haziran aylarında yetersiz kalmaya başlamıştı. Özellikle yani üst grup C segmenti veya daha üst grup araçları satın alma noktasında sıkıntılar yaşanmıştı ve bu sıkıntı halihazırda halen devam ediyor. Bu sıkıntının giderilmesi için de yeni limitlerin açıklanmasını bekleyen çokça takipçilerimiz, çokça engelli ve engelli yakınları olduğunu da biliyoruz. Peki bu arada 450.500 limitinden de bahsedelim. Geçtiğimiz yıl bu zamanlarda, hatta daha öncesinde limit açıklanmadan 2-3 ay öncesinde yine kanalımız ayrıcalığıyla sizlere öngörüde bulunmuştuk. 450.000 TL olabileceğini çok çok öncesinden sizlere tahmin şeklinde vermiştik ve bu rakamda da neredeyse nokta atışı yapmıştık. Yine 2023 yılı, yani önümüzdeki yıl için geçerli olacak engelli limiti tahminimizi de geçtiğimiz 1-2 ay öncesinde sizlere çok öncesinden herhangi bir piyasada net bir bilgi olmamasına rağmen tahminimizi de söylemiştik. Peki bu tahminimiz ne kadardı? 1 milyon 4 bin TL şeklinde bir tahminimiz vardı yeni açıklanacak engelli limiti üzerinde. Peki bu engelli limiti ne zaman açıklanacak? Hani konu başlığımız da buydu zaten videomuzda. Bu limitin resmileşmesi, yani gerçek açıklanacak limitin resmileşmesi önümüzdeki günlerde gerçekleşecektir. Çok az bir zaman kaldı. Özellikle bekleyenler için bu müjdeyi de vermiş olalım diyelim. Önümüzdeki 3-4 gün içerisinde, maksimum bir hafta içerisinde yıl kapanışı olmadan, yani yıl bitmeden açıklanacağını yine öngörüyoruz. Yine kanalımızı bu arada takip etmeyi unutmayın. Çünkü yine kanalımız ayrıcalığıyla en hızlı ve en doğru şekilde sizlere açıklandığı gibi hemen kanalımızda sizlere bu limiti aktarıyor olacağız ve engelli ve engelli yakınları da araç alım yapmak isteyen kişiler Bu limit üzerinden değerlendirmelerini yapıp araç alımına başlayabiliyor olacaklar. Başlama noktasında da şu bilgiyi vermiş olalım. Çünkü çokça soruluyor. Yani limit açıklandı, hemen araç alabilir miyiz? Tabii ki hayır. Çünkü açıklanacak limit Ocak 1 itibariyle yürürlüğe girecek şeklinde resmi gazetede yayınlanacağı için Ocak 1'den sonra o limit dahilinde alınabilecek araçları satın almaya başlayabilirsiniz. Yani ocağın ilk haftasında yeni limitler üzerinden ÖTV muafiyetli araç alımı yapmaya başlayabileceksiniz. Yine tabii tahmin olduğunu hatırlatıyoruz. Tırnak içerisinde altını çizerek özellikle söylüyoruz. Hani bekleyen kişileri de bu anlamda beklentiye sokmamak anlamında dediğimiz gibi sadece tahmin olduğunu hatırlatıyoruz. 1 milyon 4 bin TL şeklinde tahminimiz olduğunu çok öncesinden sizlere söylemiştik. Yine tahminimiz bu doğrultuda devam ediyor. Öngörümüz bu şekilde diyelim. Daha yüksek rakamlar açıklanmasını tabii ki bizler de arzu ediyoruz. Çünkü açıklanacak olan bu rakamın yine geçtiğimiz, yani bu içinde bulunduğumuz yıl içerisinde yaşanmış sıkıntı gibi aynı şekilde 1 milyon 4 bin rakamı da 4-5 ay sonrasında yine yetersiz bir rakam kalabilir. Çünkü araç fiyatlarının yine önümüzdeki yıl itibariyle de bulunabilirliğinin az olacağını ve rakamların da tekrar yukarıya çıkacağını düşünürsek 1 milyon 4 bin TL rakamı çok fazla yeterli olmayacaktır 5-6 ay sonrasında diyebiliriz. Bu limit dahilinde en çok sorulan sorulardan biri hangi araçları satın alabileceğiz? Bu sorunun cevabını sizler için ayrı bir video şeklinde Honda grubunda, özellikle kendi markamızda hangi araçlar girebilir şeklinde yine tahmin videolarımız 1-2 gün sonra yayında olacak. Bunun bilgisini de vermiş olalım. Yine dediğimiz gibi tahmin şeklinde. Çünkü Ocak ayı itibariyle markalarında kendi açıklayacakları fiyat listesi üzerinden yeni engel limitiyle, yeni engel limitine dahil olan arabalar hangileri olacak? Ocak ilk haftasında bunun daha net bilgisini de verebiliyor olacak ama yılbaşı, yani yıl bitmeden önce sizlere tahmin şeklinde bu araçların, şu araçların alınabileceğini sizlere aktarıyor olacağız. Değerli takipçilerimiz, bu videomuzu da bu noktada sonlandıralım. Dediğimiz gibi kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı, bizlere sorularınızı yorum şeklinde ulaştırmayı, WhatsApp iletişim hattımızdan da bizlere ulaşmayı yine unutmayın diyoruz. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek ümidiyle otomobil dünyasında hayal kurduğunuz her yolda kamer ışığınız olsun. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın ve kamerle kalın.